Herkese iyi akşamlar. Hocamız önce genel bir açıklama yapacak. Daha sonra sorularınızı alabiliriz. Buyurun.
İyi akşamlar. Oyunla alakalı aslında müsabakanın öncesinde hafta boyunca kendi adımıza planımız tabii ki kolay bir maç değil Beşiktaş'a karşı bu seyircinin önünde genç oyuncularla oynamak. Ama hafta boyunca antrenmanlarda özellikle çalıştığımız top rakipteyken 5-3-2 formasyonu, top bizdeyken de 4-3-3 formasyonunu denemek istedik ki Ali Yavuz'un oyunda kaldığı sürede aslında tam istediklerimizi yapamasak da nispeten de oyunda cevap verebildik, reaksiyon gösterebildik Beşiktaş'a karşı. Tabii Ali Yavuz'un sakatlanması, oyunda yaptığımız değişiklikler, bu sefer önde Abat, Barasi, arkalarında Nabil. Orada da top rakipteyken çok eksik kaldık, yumuşak kaldık. Bunun üstüne kazandığımız toplardaki top kayıplarında verdiğimiz reaksiyon ve devamında kazanamadığımız ikinci toplar tabii ki Beşiktaş'ın daha fazla oyunu domine etmesine sebep oldu. Evet, ilk yarı nihayetinde 2-1 yine oyuna tutunma gayretindeydik. Ama ikinci yarı yaptığımız değişiklikler, oyuncuların, genç oyuncuların sahadaki seviye demek istemiyorum ama genç oyuncuların bir arada oynaması kolay değil. Belki biraz önce flash röportajda da benzer bir cümle kullandım. Kendi takımımızdan bugün sahada olan belki bir ya da iki oyuncu Beşiktaş'ın kadrosunda bugün süre alsaydı, bugün belki bir Semih gibi, Mustafa gibi genç potansiyelli oyuncular olarak değerlendirilebilirdi. Bizim de zaten amacımız o yönde. O yüzden ikinci yarı açıkçası oynamak istedik, oyunumuzu oynamak istedik. Cesaretliydik ama dediğim gibi karşınızda Beşiktaş gibi tecrübeli oyunculara sahip kaliteli bir ekip var. Zaten diğer rakiplerimizin aksine zaman zaman tartışılıyor. Bugün Beşiktaş sahada ideal 11 ile karşımıza çıktı. Bu da bize gösterdiği saygı. O yüzden zaten Sayın Solskjaer'e de teşekkür ediyorum. Maçtan önce de sohbet ettik. Kendisini İngiltere'den tanıyorum. Çok değerli bir futbol insanı. Bugün bir Türk antrenör olarak Türk futbolunda olması gereken kişiliklerden bir tanesi. Beşiktaş taraftarına da ayrıca teşekkür ediyorum. Daha önceki müsabakalarda işte Konya'da, Sivas'ta vesaire benzer şehirlerde oyuncularımız alkışlandı. Bugün de taraftar oyundan dolayı oyuncularımızı alkışladı. Futbolda görmek istediklerimiz mağlubiyet olur, galibiyet olur ama centilmenliklerden dolayı teşekkür ediyorum. Ya, <clears throat> teşekkür ederim. Bireysel anlamda çok fazla potansiyelli oyuncumuz var. Bugün Deniz kalede birçok yurt dışından takip edilen bir oyuncu. Keza benzer şekilde Maestro, Barasi, oyuna sonradan dahil olan Ozan, İlk yarıda görev yaptı. Bir sakatlığı vardı. Oyundan aldık Burhan. Bu oyuncular ayrılan İzzet takım kaptanımız. Yani bu oyuncular gerek Türk milli takımlarında görev yapmış, gerekse yurt dışından takip edilen oyuncular. Arda şu anda popüler bir oyuncu. Benzer şekilde birçok oyuncu var. İnanıyorum önümüzdeki sezon tabii ki kulübün tasarrufu, kulüp Adana Demirspor Kulübü olarak da bir sürecin içinde. O yüzden önümüzdeki seneyle alakalı benim tahminim burada bu oyuncu grubunun içinden 7 ya da 8 oyuncunun Süper Lig'de devam edeceği yönünde. Belki bir ya da iki tanesi tabii ki yurt dışı. Bunda Deniz'le Maestro ağırlıklı söyleyebiliriz. Onların yurt dışı ile alakalı süreci daha pozitif geliyor. Ama alttan gelen işte bugün oyunu Osman'ı aldık. Kenarda Samet'le Beytullah. Onlar da aslında 16 yaşında iki genç kardeşimiz. Adana Demirspor'un bir süreci var. Biraz önce sorduğunuz fazla da vaktinizi almak istemem ama Gökhan Göktürk'le başlayan, daha sonra Özgür Zengin, şu anda da Hilmi Hoca'yla çok ciddi potansiyelli oyuncularımız var. Onlara tabii şans vermek istiyoruz. Ligin kalan 3 haftasında sayıyı biraz daha arttıracağız. İşte stoper Yusuf var. Kayseri maçında oynatmıştık. Önümüzdeki hafta onunla başlamayı düşünüyoruz. Belki erken ama yani bu sayıyı daha da aşağıya daha yukarıya çekip yaşı da daha da aşağıya çekeceğiz. Ben teşekkür ederim.
Sorusu olan? Tamamdır.
Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.